Çok başarılı buldum sempozyumu. Büyükşehir Belediyeleri, belediye başkanları açısından da etkili bir katılım olmuş. Gayet başarılı. Katılım da güzel. İçerideki salon tamamen dolu. Güzel, başarılı geçeceğini düşünüyorum.
Bugün buradaki ortam hiç hayal ettiğimiz gibi değil. Çok çok üzerinde. Çok güzel gidiyor ve eminim ki pazara kadar da çok keyifli ve verimli günler yaşayacağız diye düşünüyorum. O yüzden emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben bir vatandaş olarak sempozyumu izlemeye geldim. Çok güzel bir sempozyum. Hazırlanan şeyleri çok beğendim. Gezdik, dolaştık. Her şey çok güzel. Çok başarılı buldum.
Halkın katılımı şart yönetime ve kent konseyler de çok iyi bir aracı. Yani çok çok iyi buldum ve gönüllülük esasına dayanıyor kent konseyinde çalışmak. O daha da bir yüce, daha da güzel.
Ben bugün bir kez daha pişman oldum. Bilseydim gönüllülük konusunda bir sunum hazırlardım. Çünkü öncelikle bu işlerde sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarına büyük ihtiyaç var. Gönüllülük bu konuda çok esaslı. Muazzam hazırlanılmış. Çok kutluyorum hazırlayanları.
Kent konseyinin gerçekten ne anlama geldiğini burada daha iyi anlamaya fırsatımız oldu. Bu konuda emeği geçen herkese ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Birçok evrede biz de kent konseyinin bazı kısımlarında çalışmış olduk ama burada bu birliğin çalışmasını görmek bizim için de bir avantaj oldu.
Oldukça katılımcı bir sempozyum oldu. Benim de bu noktada Balıkesir'in mavi yıldız çiçeği ile ilgili bir sunumum olacak. Kaybolan bir bitkiyi nasıl yeniden keşfettik ve Balıkesir'e kazandırdık, onu anlatacağız. Balıkesir Kent Konseyi iki dönemdir dediğiniz gibi aktif bir şekilde devam ettiriliyor. Başarının en büyük nedeni özellikle Mürsel Başkan'ın her görüşe, her siyasi görüşe açık olarak herkesin söz sahibi olmasına imkanlar sağlayarak, ortamlar oluşturarak yönetmesinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Devam ettirir diye düşünüyorum.
İlk defa katıldım buradaki kent konseyine. Oldukça başarılı. Daha önce Ayvalık'ta ve Akçay'da da vardı. Onlara da katılmıştık. Ama Balıkesir Belediyesi bu konuda oldukça başarılı. Kutluyorum kendilerini.
Balıkesir Kent Konseyi çok güzel çalışmalara imza attı. Kentin her yönüne dokunmaya çalışıyor. Çevre, iklim ve arkeolojik alanlar, her konuda bu tür bilimsel toplantılar yapılıyor. Bu yüzden çok mutluyuz. Tabii ki kent konseyleri her yerde bu kadar aktif değil. Çok daha işin başındayız diye düşünüyorum Türkiye'de. İnsan istiyor ki Türkiye'nin her yönünde bu kadar aktif olsun, her şeye dokunabilsin.
Ateşi ve ihaneti gördük. Kanlı bankerler pazarında memleketi alamana satanlar, yan gelip ölülerin üzerinde yatanlar düştüler can kaygısına. Kurtarmak için başlarını halkın gazabından karanlığa karışıp gittiler. Yaralıydı, yorgundu millet. En azılı düvellerle dövüşüyordu fakat, dövüşüyordu köle olmamak için iki kat, iki kat soyulmamak için. Trakya'nın en güzel ilçesi Lüleburgaz'dan Kuvayi Milliye şehri Balıkesir'e kucak dolusu sevgiler.